Merhabalar, ben Melis Karlıdere, keman sanatçısıyım. Aynı zamanda da Türkiye Suzuki Müzik Eğitim Derneği'nin ve European Suzuki Association'ın uluslararası sertifikalı Suzuki keman eğitmeniyim. İstanbul'da doğdum ve orada büyüdüm. Müzikle, kemanla tanışmam 7-7,5 yaşlarında oldu. İlk zamanlar hobi olarak başlayan, yani beni mutlu eden müzik yapmanın bana keyif vermesi. Bir noktadan sonra liseye yaklaştığımda artık benim bunun mesleğim olması gerektiğini düşündüm hep. Daha sonrasında Güzel Sanatlar Lisesi'ne girdim önce. Orada yine keman bölümünde okuduktan sonra Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'ne girdim. Orada yine keman ana sanat dalı mezunuyum. Daha sonra yüksek lisans yapmak istediğime karar <laughs> verdim. Ve o esnada da eğitmenliğimi de geliştirmek istiyordum. Çünkü hep çalma üzerine bir eğitimden geçtiğim için eğitmenliğimi de çocukları da çok sevdiğimden dolayı onlara nasıl yardımcı olabilirim, nasıl iyi gelebilirim diye düşünürken İstanbul'da Bilfen okullarından eğitmenlik teklifi almıştım. Çamlıca Bilfen'de müzik öğretmenliği yapmaya başladım. O genel merkezidir Bilfenlerin. 2 sene kadar orada keman eğitmenliği ve aynı zamanda küçük yaş gruplarına da derslere girdim. Sonra yine yüksek lisans yapma hayalim vardı ve çalışmak istediğim bir konu vardı aslında kafamda hep. Ve sonrasında burada İzmir'de Yaşar Üniversitesi'nde burslu öğrenci olarak geldim ve Profesör Zehra Sak Brody ile çalışma imkanı buldum. Keman çalışmalarımızı yürütürken aynı zamanda tezimin konusu onun da ilgisini çok çekti. Ses ve müziğin terapötik amaçlı kullanımı, insan bedeni üzerinde sesin, müziğin en geniş kapsamlı olan kavramı sestir. Bunun etkilerini aslında ben çok merak ettiğim için, kendi kendime evde çalışma yapmak istemediğim için bunları akademik olarak bir yayın çıkarmak istediğimden dolayı tez konusu haline getirdim. Bu süre zarfında tabii psikologlarla, psikiyatristlerle, doktorlarla birçok görüşmeler yaptım ve tezimi incelerseniz neredeyse tamamen doktorların makalelerinden oluşuyor aslında. Bu beni mutlu etti çünkü ben bir müzisyen olarak sadece müzik yapmanın değil, müziğin de bizleri ne kadar etkilediğini insanlara duyurmamız ya da bunu göstermemiz gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki insanları iyileştirmek bizim işimiz değil elbette ama onlara iyi gelecek müzikleri belki yapmak bizim için daha ne diyeyim görevi bir durum olacaktır diye düşünüyorum. Bu yüzden böyle bir konu çalışmayı tercih ettim. Fakat bu esnada da aynı zamanda hala çocuklarla çalışmayı çok sevdiğim ve eğitmenlik tarafını da çok hoşlandığım için o dönemde Suzuki eğitmenliği almak için işte İstanbul'a git gel yaptım sürekli. Onun da sertifikasını aldım ve sonra hiç öğrencim yoktu buraya geldiğimde İzmir'de yaşarken. Olten Filarmoni Sanat Okulu'nda çalışmaya başladım. Orada 3 yaşından itibaren çocuklarla keman dersi vereceğimi söylediğimde herkes çok şaşırdı. <laughs> Veliler geliyor, 3 yaş hani olur mu, nasıl çalabilir bir çocuk 3 yaşında, 4 yaşında?
Bana güvendiler. Çok teşekkür ederim hepsine. Gerçekten hani o güveni vermişim demek ki. Çok zorlandık ilk başlarda. Keman bulmakta zorlandık bir kere zaten <laughs> hani her şeyden öte. Çünkü onların keman boyutu daha küçük ve çok bulunan bir boy değil. Yurt dışından siparişle getirttiğimiz öğrencilerimiz oldu ve teşekkür ederim yine. Hani buna inanarak bu böyle bir sorumluluğun altına girdik hepimiz. Ve sonrasında her şey çok güzel gitmeye başladı. Evet, yorucu zamanları oldu ama çok güzel bir noktaya getirdik. Öğrencilerimle bir senede 4 konser yaptık ve bu bayağı <laughs> güzel bir süreç oldu benim için de, onlar için de aynı şekilde. Suzuki keman metodu olarak ortaya çıkıyor. İlk önce keman sanatçısı ve keman pedagogu Doktor Shinichi Suzuki tarafından Japonya'da ortaya çıkıyor. Japon bir keman sanatçısı ve çok da aslında dünyaca ünlü bir keman sanatçısı. Babasının keman fabrikası var. Fakat savaş döneminde çocukların nasıl iyi gelirim, ben çok iyi bir keman sanatçısıyım elbette ama onlara nasıl bir faydam dokunur diye düşünürken keman öğretmek istiyor. Ama yani çünkü çocuklar savaş döneminde oldukları için çok mutsuz, aileleri zaten hani o ortamı elbette tahmin edebiliyoruz hepimiz. Çocukları alıyor ve dağlara çıkarıyor. Mağaraların içinde işte taştan, ağaç dallarından vesaire hani bunları toplayarak müzik yaptırmaya önce başlıyor. Sonra Japonların zaten bir felsefesi hep bir vardır, yani biliriz bunu. Bir kere her şeyin sevgiyle olacağını düşünüyor Shinichi Suzuki ve ben de çok katılıyorum buna. Özellikle çocuklara o sevgiyi göstermeden, o sevgiyi vermeden bir şey öğretmek ne mümkün. Ve o da bunu düşünüyor. Sonra keman zor bir enstrüman, <laughs> herkes tarafından biliniyor zorluğu. Ama diyor ki biz Japonca konuşuyoruz. Yani Japonca zaten dünyanın en zor dillerinden biri. Bir de üstüne keman çalıyoruz. Bunların hepsi nasıl oluyor diye düşünürken aslında ana dil metodu diye geçer Suzuki. Eşittiri vardır yani ana dil diye geçer. Anne babalarımızdan biz konuşmayı öğreniyoruz. Japoncayı oturup gramer çalışmıyoruz, alfabe öğrenmiyoruz. Hani bunları hep görerek, tekrar ederek, taklit ederek ve sebat gösterip emek vererek oluyor bir şeyler diyor. Bu metodun aslında temel yapı taşı tekrardır, taklit etmektir. Yani nasıl ki anne saçını tarar, kız çocukları saç taramayı öğrenir. Baba tıraş olur, işte erkek çocukları aynı şekilde onu taklit ederler. Ve hiç siz demezsiniz kolunu bu açıyla tut, şimdi tara gibi bir cümle hiç kimse kullanmaz ve konuşmayı da öğrenirler bu şekilde. Türkçe evde nasıl konuşuluyor biz öğreniyoruz. Bu şekilde çocuklara kendi yapıyor, onlardan tekrar etmesini <laughs> istiyor aslında bir nevi papağan gibi. Aslında böyle bir metot geliştiriyor. Ama bunun bir felsefesi tabii ki var. Öncelikle her şeyden öte yine söylüyorum, savaş dönemi olması evet ama hep bir kötü dönemden geçiyor toplumlar. Yani illaki ekonomik krizler vesaire. Tabii bunlar yetişkinleri etkilediği kadar çocukları da etkiliyor. O yüzden diyor ki önce insan olmayı öğrenmemiz lazım bizim. Birlik olmayı, toplumsal farkındalığımızın olmasını, Birbirimizi sevmeyi, birbirimize saygı göstermeyi ve rekabet ortamı olmadan bir şeyler yapmayı hedeflememiz lazım diye düşünürken de bu metodun içine öncelikle bunu dahil ediyor. Zaten beni ve diğer tüm eğitmen arkadaşlarımı içine çeken, insanlığını geliştiren aslında en büyük felsefe bence budur. Çünkü evet, birçok sanatçı yetiştiriyoruz. Gerek Türkiye'de gerek Avrupa'da, işte nerede olursa olsun. Ama önce içine o insanlığı koymamız gerekiyor ki güzel müzik ortaya çıksın. Zaten şey diyor Suzuki'nin bir sözünde, kalbi iyi olur müzik yapan bir insanın. Yani kötü bir kalp zaten o müzik tınlamaz, o müzik çıkmaz diyor. Bir yerde patlar. <laughs> O yüzden de felsefelerinden bir tanesi bu. Aslında 3 ana maddede inceleyebiliriz bunu. İşte birincisi bu söylediğimde. İkincisi çocuklarda bir yetenek aranmaması. Bu da çok enteresan. Çünkü bizim geleneksel düşünce kalıplarımızda işte bizim ailede kimse bir şey çalmıyor, bunda yetenek olmaz. <laughs> Bende hiç yetenek yok hocam gibi hani bu söylemlerin aslında çok yanlış olduğunu, kimsenin bir yeteneği aslında hiçbir şey yok. Evet, ilgi duyabilirsiniz, evet bu doğru. Fakat yetenek aranmaksızın her çocuk eğitilebilir. Çünkü bir hamur gibi. Özellikle 3-6 yaş grubu, yani özellikle vurguluyorum. Çok daha boş bir levha düşünceleri, çok daha basic düşünüyorlar. O yüzden diyor ki bir çocuğa neyi dinletirseniz o müziği zaten ya ağzıyla söylemeye başlar, ya bir şeyi de çalmaya başlar, ya da ritmi, en kötü ritmini tutmaya başlar. Öyle ya da böyle. Ve biz yetişkinler için de aslında bu çok büyük bir ders bence. Ben bu eğitimlerden sonra bunu fark ettim. Benim yeteneğim yok dediğim birçok şey var hayatta. Ama gerekli enerjiyi ve eforu göstermediğimiz için, gerekli düzenli çalışmaları yapmadığımız için biz bir şeyleri yapamıyor gözüküyoruz aslında yapamadığımız şeylerde. Keman üzerinden örnek verelim. Evet, keman çalmak çok zor, doğru. Ama aslında onu kolaylaştırabiliriz düzenli pratiklerle. Yani spor yapmakla ya da işte herhangi bir konuya çalışmakla aynı şey kategorisine sokuyor Doktor Shinichi Suzuki bunu. Ve diyor ki gerçekten sebat gösterip emek verdiğiniz hiçbir şey sonuçsuz kalmaz. Bugün bir senede yaptığımızı, bir de çocuklar şimdi çok ayrı karakterlerdeyiz biz, yetişkinler de öyle. Kimi daha işte duygusal oluyor, fiziksel özelliği el vermeyebiliyor o yaşta ya da ruhsal özellikleri, hani bunlar hepsi devreye giriyor evet. Ama bir çocuk bir senede yapıyorsa diğeri 5 yılda yapabilir ama yapar. Hani günün sonunda yapacaktır diyor Suzuki ve bir kitabı var Suzuki'nin, Sevgiyle Eğitmek diye, Nurtured by Love diye geçiyor.
Orada kendi anılarını yazmış öğrencilerinden ve ben onları okuduğumda çok etkilenmiştim. Özel gereksinimli olan çocuklarda bile keman çaldırmanın, evet bir senede olmuyor ama işte 10 senede yaptık, sonunda bu parçayı çaldık diye böyle hani o gururla ve mutlulukla bunu söyleyebiliyor. Bunların da örnekleri dünyada kanıtlandığı için hani ben de her aileye, her çocuklu velime aynısını söylüyorum. Ne kadar emek verirseniz o kadar çok gelişecektir bu, yani yapacak çocuğunuz diyorum. Yetenek aramıyoruz diyorum. <laughs> Özellikle 3 ve 4 yaşlarda geldiklerinde. Büyüklerde de aramıyorum. Kesinlikle onlara da aynı şekilde söylüyorum. Ne kadar düzenli çalışırsanız o kadar gelişecektir diye. Bu metot diğer enstrümanlara da uyarlanabiliyor. Hatta dünyada örnekleri de var. Piyanoya, cello'ya, üflemeli enstrümanlara, korno, trombon, onlara da uygulandığını biliyorum. Zaten European Suzuki Association'ın kendi web sitesinde mutlaka eğitmen eğitimlerinin başlıklarına baktığınız zaman bütün enstrümanlarda neredeyse eğitimlerin açıldığını görebilirsiniz. Çocuklarla çalışmak aslında harika bir şey bence. Tabii ki her işin olduğu zorlukları olduğu gibi bu işin de zorlukları oluyor zaman zaman. Fakat çocuklar bence bir insana iyi gelen varlıklar olarak bir kere gördüğüm için çok iyi niyetli, saf, temiz kalpliler ve sizden bir şey öğrenmek için bir şey bekliyorlar, bir adım bekliyorlar. Belki sadece enstrüman öğrenmiyor sizden. Yaşam şeklinizi öğreniyor, davranışlarınızı gözlemliyor, tutumunuzu, konuşmanızı bile yakın zamanda taklit etmeye başlıyorlar. Ben 3 yaş ve üzeri çocuklarla çalışıyorum. Şu anda skalamız, yani baktığım zaman ortalama 3 ve 12 yaş grubuyla çalışıyorum. Bu yaş gruplarında, özellikle 3-6 yaş grubunda benim derste ne yapıyorsam <laughs> aynısını eve gidip tekrar edip ailesine keman öğreten öğrencilerim var. <laughs> Bu da aslında metodun ne kadar yani <laughs> uygulanabilir olduğunu gösterdiğini düşünüyorum. Çünkü taklit yöntemi dedik temelinde var ve işte bu da ben öğretiyorum, o gidiyor anneye öğretiyor. Bir de bir şey daha eklemek istiyorum. Felsefesinden bahsederken Suzuki üçgeni dediğimiz bir üçgen var. Suzuki Triangle diye geçer. Tepe noktası her zaman öğrencidir ama tabanı mutlaka anne baba, yani ikisinden biri ya da evde çocukla kim ilgileniyorsa, burada da öğretmen, yani diğerinde eğitmen. Şimdi eğitmen ve özellikle 3-6 yaş grubunda çocuklar derse geldikten sonra derste ne öğretirseniz öğretin dışarı çıktığında her şeyi unutuyorlar. <laughs> Ya da ödev veremiyorsun. Şunu şunu yaptık bak hatırla, evde pratik yap diyemiyorsun. Dolayısıyla mutlaka aileyi dersin içerisine entegre ediyoruz. Aslında diğer metotlardan, diğer keman metotlarından farkı da bir nota öğretimiyle başlamaması, Taklit yöntemiyle önce başlaması 3-6 yaş grubu için söylüyorum yine. 7-8 yaşlarda artık okuma yazma bildiği için çocuklar biraz daha nota eğitimiyle gidebiliyoruz. Paralellik gösterebiliyor. Ama özellikle 3-4-5 yaşta mutlaka taklit yöntemiyle başlıyoruz. Daha sonrasında dinleme çok önemli. Orijinal ses kayıtlarını gönderiyoruz parçaların ve dinletiyoruz. Ve aileyi mutlaka dahil ediyoruz. Hatta benim böyle baba olup çocuğu sayesinde keman çalmayı öğrenen bir velim var. <laughs> Annesi meraklanıp işte hocam ben de keman almak istiyorum diyen velilerim var. Hiç müzikle arası olmayan fakat her ders ısrarla gelip not alıp video çekip çocuğunu evde mükemmel çalıştıran ailelerim de var. O yüzden aslında aileyi dahil etmek büyük bir etken oluyor ilerleme, gelişim göstermede. Bana gelme motivasyonları öncelikle çocuğun bir enstrüman çalsın, bir yerden başlasın ve bu 3 yaş mı? Çünkü İzmir'de daha önce duyulan bir şey değil bu yaş grubuyla çalışılması var. Beden perküsyonu yapılıyor, Orff, Schulwerk metotları uygulanıyor, bunlar var. Fakat spesifik olarak bir de keman olması hani insanların tabii ki dikkatini çekiyor. Fakat geldikleri zaman ben şunu söylüyorum. 3-4 yaşta bunu tabii ki yapamıyoruz ama 6 yaş, belki 5 yaş, hatta var 5 yaşında öğrencim. 5 yaştan itibaren artık belli bir noktaya getirdiğim öğrencileri Avrupa tarafından yapılan sınavlar oluyor. Suzuki sertifika konserleri diyoruz biz buna, çocukları germemek, <laughs> sıkmamak adına. Aslında en büyük motivasyonlardan bir tanesi de bu oluyor daha sonrasında açıklama yaptığım için. Bu sınavların, konserlerin sonunda sertifika alıyorlar ve uluslararası geçerliliği olan sertifikalar kazanıyorlar. Bugün burada okuyor çocuk ama yurt dışına gittiği zaman işte ben keman çaldım dediğinde neye göre, kime göre çaldın denmesine karşın ben Suzuki metodunun öğrencisiydim, Suzuki öğrencisi olarak büyüdüm dedikleri zaman ve bu sertifikayı gösterdiklerinde dünyanın her yerinde geçerli olan bir sertifika bu. Ve bence çok da olası bir avantaj diye düşünüyorum ben. Çünkü buradan bir okuldan mezun olduğunuzda, bir müzik okulundan mezun olduğunuzda işte akredite olması gerekiyor, ders tutması gerekiyor vesaire. Tabii ki direkt hoş geldin biz seni konservatuvara alıyoruz demiyorlardır diye düşünüyorum ama başka meslekler sahibi olduklarında da portfolyolarına koydukları zaman bu çok büyük bir avantaj sağlıyor. Gerçekten bu çocuk ilgilenmiş diye. 8 kitap vardır Suzuki'nin. Birinci kitabını şu an ben öğretiyorum çocuklara yeni başladıkları için. Step step gidiyor. Level arttıkça çaldıkları eserler artık çocuk şarkılarından çıkıyor ve Vivaldi konçertolara, Bach konçertolara, Bach iki keman konçertolarına, Prokofiev'lere kadar ilerliyor aslında. Umarım o günleri de görebilirim çocuklarımla <laughs> beraber. Ve bu şekilde bir de grup dersi yapıyoruz biz. Ayda Bir ya da iki kere önerilir grup dersi. Hatta her hafta isteyen ailelerimiz oluyor. Çünkü çocuklar çok seviyor beraber çalmayı. Grup derslerinde de her zaman birlikte çalabilmeyi, rekabet ortamı olmadan beraber müzik yapabilmeyi öğreniyorlar. İlk zamanlar bunu sağlamak için çok çalıştım diyebilirim. Çünkü çocuklar çok bazen acımasız olabiliyorlar birbirlerine karşı. Fakat şu an öyle bir ortam oluşturduk ki artık dışarıda ailece görüşüyorlar, birbirlerine <laughs> kahveye gidiliyor. Çocuklar, ben arkadaşımla buluştum, işte biz keman dersi sonrası işte dondurma yemeye gittik gibi söylemleri duyunca ben çok mutlu oluyorum. Çünkü birbirlerini hiç tanımayan, ayrı ayrı bireysel ders alan çocuklar bir derse toplanıyorlar ve birlikte müzik yapıyorlar. Çeşitli aktiviteler yaptırıyorum ben, sadece keman çaldırmak değil, koordinasyon ve senkron olmak adına bazı çalışmalar yaptırıyorum. Ve bu sayede aslında farkında olmadan, şimdi normalde orkestralar prova alır. Onların da aslında grup dersi gibi düşünebilirsiniz. Biz de sürekli prova aldığımız için bir konser oluyor mesela. Hadi çocuklar çalıyoruz dediğimde hepsi coşuyor. Yani bir tanesi de şey demiyor böyle, ya ben çalabilecek miyim acaba, biz hazır mıyız acaba? Hiçbirinde ben bugüne kadar bunu sezmedim. Bu da beni çok mutlu ediyor. Hadi ne zaman konser yapıyoruz diye heyecanla bekliyorlar. O yüzden grup dersinin de önemini aslında burada yine onu da sağlamak için büyük bir tabii salona ihtiyacım oldu. Kurumum bana destek oldu bu konuda. Bu şekilde hem de çalışmış oluyorlar beraber. Aslında çok güzel geçiyor konserlerimiz. Sizinle de yolumuz orada kesişti. İzmir Yeni Yıl Festivali benim için çok değişik bir konsept oldu aslında. Hiç beklemediğim bir şeydi. Başvurdum ve kabul edilmesi de çok hoşuma gitti. Çünkü başka gruplar, hep yetişkin gruplar vardı. Biz böyle çocuk orkestrası gibi çıktık. Aslında şöyle, ben çocuklarla hep yurt dışına bir konsere gitmeyi hayal ediyorum ve hedefliyorum. Bu Suzuki ile beraber çok da rahat olan bir şey. Çünkü dünyanın her yerinde bir ülke seçiliyor ve orada dünyanın her yerinden gelen çocuklarla bir konser yapılıyor. Mesela kaç yıl önceydi hatırlamıyorum, 2 ya da 3 yıl mıydı? Londra'da bir konser yapıldı, en büyük konser salonunda. 1800 öğrenci vardı yaklaşık. Japonya'dan, Almanya'dan, işte Avustralya'dan, oradan buradan, her yerden, Türkiye'den de giden öğrenciler oldu. Sertifikalı eğitmenlerle beraber bu konserlere dahil olabiliyor çocuklar ve dünyanın her yerinde arkadaş edinebiliyorlar. Bence bu da çok muazzam bir avantaj diyebiliriz. Ve biz de öyle eğitmen arkadaşlarımız oluyor. İşte Almanya'da bir eğitmen arkadaşım oluyor mesela. Yani çok güzel bir avantaj bu benim için de. Dolayısıyla ben onları yurt dışında yapılacak konserlere hazırlıyorum aslında. Onlar bunu bilmiyorlar, belki farkına varmıyorlar ama ailelerine bunu muhakkak söylüyorum ki ev çalışmalarını o motivasyonla yapsınlar. Çünkü onlar için de güzel bir durum oluşacaktır. Burada yaptığımız konserler, bir yıl sonu konseri zaten yaptık, kurum sayesinde oldu.
Onun dışında İzmir Kültür Sanat Fabrikası'nda bir konser yaptık. Ara dönemdi, yani özel bir gün değildi. Ben de böyle ailelere aslında biraz workshop gibi Suzuki metodu nedir, ne değildir, kaç yaşında başlar biraz tanıtmaya çalışıyorum. Çünkü müzik mağazaları bile hocam 1/16 keman <laughs> hani satılmıyor <laughs> denilebiliyor. Çok da hak veriyorum çünkü çalışan biri yok bu yaş grubuyla. Yeni yeni belki arkadaşlarım hani yapıyorlardır, bilmiyorum şu anda. Fakat bu süre zarfında işte biraz anlatmak da istedim ben ve biraz böyle konuşma yaptığım, yine kendimi tanıttığım ve çocuklarla ne yapıyoruzu sonrasında bir konserle hani göstermek istedim. Ve o gün Kültür Sanat Fabrikası'nda bayağı müzeye gezmeye gelen insanlar bile durup müze gezmeyi bırakıp bizi izlediler. O gün çok eğlenceli bir ortam oluştu. Orada konser yaptık. İşte dördüncüsü de sizin Yeni Yıl Festivalinizde bir araya geldik. Şimdi ben 23 Nisan konseri ayarlamaya çalışıyorum. İşte belirli günler, haftalar öyle. <laughs> Bir kere daha fazla kişiye ulaşmak istiyorum bu konuda. Yani 3 yaştan itibaren keman eğitimi yapılabiliri herkese duyurmak istiyorum. Bunun dışında da Türkiye çapında da mesela Türkiye'nin neredeyse birçok bölgesinde ve ilinde Suzuki eğitmeni arkadaşlarım var. Yani sadece İzmir, İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerde değil, Van'da, Gaziantep'te, buralarda da bu eğitmenler var. Beraber ortak bir konser yapmak istiyoruz. Hatta geçen sene Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın çalıştığı CSO Büyük Salonu'nda büyük bir Suzuki konseri gerçekleştirildi. Benim ona o zaman öğrencilerim hazır değildi ve yetiştiremedik, gidemedik ama çok isterim öyle bir şey olmasını. Çünkü Ankara'dan, İstanbul'dan, her yerden, Bursa'dan gelen birçok öğrenci oldu. Önce kendi ülkemizde yapmak bile yani benim için muazzam bir şey olur. Şimdi Suzuki'nin 2026 yılında Türkiye'de olacak büyük konseri. En büyük hedefimiz yakın vadedeki benim hedefim bu. <laughs> Çünkü dünyanın her yerinden çocuk gelecek ve çok büyük bir organizasyon olacak. İstanbul'da gerçekleştirilecek. Ona şimdi öğrencilerimi hazırlıyorum. Onlar da çok heyecanlılar bu konuda çünkü bir yılımız kaldı. <laughs> Uzun vadede de yani böyle bir eğitmen olarak tanınmak tabii ki istiyorum. Çünkü güzel bir iş yaptığımı düşünüyorum. Ama arka planda yaptığım diğer o tezimle ilgili çalışmalarım da var. İnsanlara dokunmak yine, <laughs> onları iyileştirirken motivasyon sağlamak diyeyim bunun adına. Çünkü yanlış anlaşılabiliyor bazen. Sesle, müzikle insanlara bir noktada iyi gelmek aslında hedefim. <laughs> Bu şekilde ve daha çok aslında konser yapmak istiyoruz çocuklarla beraber. Çünkü ne kadar çok konser pratiği o kadar çok onların enstrüman hakimiyetini geliştiriyor. Özgüvenlerini geliştiriyor. Zaten çocuklar özellikle 3-6 yaş grubu motor kasları o kadar gelişti ki yani keman çalan bir 3 yaş 4 yaşla Hiçbir enstrüman çalmayan ya da keman çalmayan diyeyim bir çocuğun arasında ki farkı çok büyük gözlemleyebiliyorum ben. Ve aileler de bunu fark edip bana söyleyebiliyorlar. Çünkü 3 yaşında bir çocuğa bardağı verip salona götür dediğinde bile hani yolun yarısında bir tıkanabiliyor böyle. Hani ne yapacaktım ya da bardak düşebiliyor gibi gibi. Yani bu tarz hani fiziksel gelişimlerine de katkı sağladı. Çünkü parmak basıyor, bir şeyi tutuyor, yayı çekiyor. O yüzden hani bu motor kaslarına, becerilerine, konsantrasyonlarına iyi geldiği için yine o yaş gruplarına dokunmak istiyorum. Öncelikle şimdi İzmir'de bu yaş 3 yaş ve üzeri çocuklarla çalışan ve bir yılda bu noktaya getirdiğim, bir, bir buçuk senede bu noktaya getirdiğim çocuklarla, öğrencilerimle daha fazla, daha güzel konserler yapmak istiyoruz. Belediyeyle olabilir, farklı şehirlerle ortak olabilir, festivaller olabilir gibi gibi birçok şeyde aslında etkinlikte yer almak istiyoruz. Ve ailelerin de en azından bu konuda keman çalması mühim değil, mühim olan çocukların yapabileceklerine inanma ve buna aslında gönül vermeleri benim için önemli. Bu konuda daha çok bilinçlendirilmesini ön ayak olmak istiyorum aileler için. Daha çok belki eğitim, konuşma vesaire yapabilirim diye düşünüyorum. Ve size de teşekkür etmek istiyorum. Çünkü yeni yıl konserinden sonra güzel bir birliktelik oldu ve benimle bunu konuşmak istediğiniz için ben çok mutlu oldum açıkçası. Çünkü sesimi duyan, güzel noktalara gittiğini hissettiğim duygu durumları yaşadım. O yüzden İzmir Art'a, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederim.